Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Borsada işler nasıl gidiyor? Ee, size borsada yol göstermek için bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Ee, biliyorum birazcık sıkılıyor olabilirsiniz ama bu işler böyle. Bundan tam altı ay önce size borsadan çıkın demiştik. Birileri dalga geçiyordu. Biz çok iyi para kazanıyoruz, sana ne oluyor? Ben de diyordum ki ben yeteri kadar kazandım kardeşim ilk üç ayda. Ocak, Şubat, Mart. Gerisini sen kazan bakalım diyordum. O günden bugüne biz sanayi endeksine yatırım yapıyoruz. Sanayi endeksi artmadığı gibi, yani benim çıktığımdan bugüne ben zirvelerde çıkmışım sanayi endeksinden. Ee, yani bugün de ciddi bir düşüş yaşadı. Ancak hisse bazında çok daha ciddi düşüşler var. Hani endeks bazında çok düşmüyor gibi gözüküyor ama hisse bazında çok ciddi düşüşler var. Şimdi olay nereye gidiyor? Borsadayız, para kaybediyoruz diyorsunuz. Evet. Olay nereye gidiyor? Zaten ben bir ay önceden size ne diyordum? Paranızın yarısını ayırın. Yarısı şurada olsun, yarısı burada olsun. Borsada olsun demiyordum. Bakın dikkat edin. Borsada olsun demiyordum. Ne diyorduk? Yarısı paranızın dolar ve dolar bazlı olabilir. Yani dolar, dolarla e, bir şey almış olabilirsin yani. Değerli metal alabilirsin. Başka bir fon alabilirsin. Dolar bazlı. Dolar ve dolar bazlı ya da nakit dolar. Yarısı burada olsun diyordum. Yarısı da T L mevduatta olsun diyordum. Bu şekilde davranın diyordum. E, borsa geri çekildiğinde T L mevduatla alıcı, alıcı konuma geçersiniz diyordum. Ben şu an mesela e, bu kara pazartesi denilen günde ilk alışımı yaptım. O ilk alışımdan bugüne üç hafta geçti. üç haftadır zarardayım arkadaşlar. İlk önce kâra geçti, sonra zarara geçti. E, ne kadar zarardayım? E, alt, altı bin beş yüz lira mı altı bin lira mı o civar zarardayım. E, on binde girdim borsa. Borsa bugün dokuz bin beş yüzlerde zannedersem. E, dokuz bine kadar da geleceğini düşünüyorum. E, peki ben paramın ne kadarıyla girdim? Onu da söyleyeyim size. Dediğim gibi bir milyona yakın, e, dokuz yüz bin T L üstü bir dolar tarafı vardı. Yine bir milyona yakın T L tarafı vardı. Bunlar yarı yarıydı. İlk girişimi yaptım. iki yüz elli bin liradan giriş yaptım. İki, yani o bir milyona yakın paranın iki yüz elli bin lirasını giriş yaptım arkadaşlar. E, ne oldu? Sonra düşmeye başladı borsa. Düşmeye başladıkça alış yaptım. üç yüz üç yüz on beş bine çıkardım. Ee, sonra tekrar yükselmeye başladı. Bu sefer yükselmeye başlayınca tavan yapan hisselerde satış yaptım. on kadar tavan yakaladım arkadaşlar. Ancak o tavanlardaki miktarlar düşüktü. Yani düşük hisselerdekiler tavan yapıyordu. Çok iyi bir para getirmedi. Diğer hisseler hep düştü. Ne oldu? Her tavanı satış fırsatı olarak değerlendirdim. Bugün yine bir tavan vardı. Bugün yine sattım arkadaşlar. Bay Döner vardı, sevdiğim bir hisse. Onu almıştım. Tavandan sattım. Para kazanmadım ama kaybetmekten kurtuldum.
Şu an üç yüz on beş bin lira koyduğum para elli bin lirası nakite geçti. iki yüz altmış bin civarı şu an hissede param var. yedi yüz bin T L'den fazla yedi yüz on bin T L nakit gözüküyor. yedi yüz on bin T L mevduatta günlük yaklaşık dokuz yüz T L falan getiriyor. Bir günde bin, bin T L'ye yakın bir şey getiriyor. Borsadan arkadaşlar para kazanmak öyle kolay değil. E, ne yapıyoruz biz? E, ilk girişimizi yaptık. Ne kadar? iki yüz elli bin liralık giriş. Ne kadar? yedi yüz on bin liralık nakitteyiz. Dikkat edin. Bu sıralar, bu sıralar artık ekleme sırası. Hani bekleyin bekleyin diyorduk ya. İşte o beklemenin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Nasıl sonuna geliyoruz? Ekleme sırası. Ancak bilançolar açıklanmadığı için güzel şirketi bilemiyorsun. Hangisini ekleyeceksin? O zaman zararda olduklarını işte ekleme yapacaksın. Biz rastgele seçiyoruz on beş yirmi şirket. E, bilançosu iyi gelen oluyor, kötü gelen oluyor, düşen oluyor. Mesela Bobet seçtik, düştü düştü, bir daha seçtik, bir daha düştü. Böyle düşenler oluyor. Bilançosu kötü geldi. Şimdi iyi gelen kötü geleni bilmiyorsun geldikten sonra. Ama bilanço geldikten sonra orada hisseler o konumda olacak mı? Ya borsa dönüp yukarı giderse bilançoyu bekleyeceğiz mi o zaman? İşte o taraf kritik arkadaşlar. Şu an belki birçoğunuzda para yok. Ekleyecek para yok. Belki bütün paranızı aldınız, mala girdiniz. Şu an ah param olsa girsem diyorsunuz. İşte biz burada bekledik, bekledik, bekledik. Borsa kara pazartesi yaşayınca girdik. O para pazartesinin de karası varmış. E geçen hafta dediler ki ya bilmem Mehmet Şimşek istifa edecek. Dolayısıyla o istifa edecek kaygısıyla cuma günü düştü. E pazartesi gün bugün. Bugün niye düştü? Bugün yüzde ikiye yakın sanayi endeksi kayıp arkadaşlar. Endeks yüzde iki. Benim hisseler yüzde dört, yüzde beş kayıp bir günde. Düşün yani yüzde dört, yüzde beş kayıp. Ha ben girdiğimden beri yüzde iki kaybettim galiba. Endeks daha endeks on yani endeks yüzde beşten fazla kay, yüzde beş kaybetti. Ben yüzde iki kaybettim. Niye? Her çıkışında, her tepkide sattığım için. Yani tavan yapan şirketi sattığım için, kar aldığım için. Çünkü o tavan yapıyor. Ertesi gün eksi ona gidiyor. Böyle hisseler yani. Teknosa mesela gitti tavana. Mesela İhlas Ev Aletleri. E bugün yine bir tavan vardı. Bay Döner tavan yaptı. Sattık. Sonra geri çekildi. Artı ondan artı beşe çekildi. Dolayısıyla arkadaşlar borsada böyle bir durum var. Ancak bu durum belli bir noktaya kadar gelecek. O noktada artık e, işler değişecek. Birazcık daha birazcık daha sabret. Şu an artık o sabrın sonlarındayız.
O sabrın sonlarındayız. Şu an ben dokuz bin olarak belirledim ama yani dokuz bin de çok iddialı bir rakam. dokuz bine kadar gelmezse, dönerse, yani şu an dönmeye çok yakın borsa. Çok yakın. O kadar çok yakın ki belki bir gün, belki iki gün arkadaşlar. Belki bir gün, belki iki gün sonra dönebilecek. Yani bir önceki videomda yüzde seksen sekiz yukarı döner dedik ama yüzde on iki aşağıya gitti. İşte o yüzde seksen sekiz tutmadı. Bakın geçen haftaki tutsaydı dönecekti oralardan. Tutmadı. İşte Mehmet Şimşek olayını bahane ettiler. Bir şeyler dediler. Daha aşağıya gitti. Şu an biraz daha aşağıda, belki dokuz binlerde bu artık oralarda durur yani. Böyle çok önemli bir olay olmadıysa oralarda artık artık dönmesi gerekiyor oralardan. Ben kendimi ona göre hazırladım. Şu an ben atıyorum iki yüz elli bin girdiysem dokuz bine gelirse, yani geleceğini zannetmiyorum ama çok düşük ihtimal artık o dokuz binler. Oralara gelirse arkadaşlar iki yüz elli girdiysem şu, o zaman atıyorum bir beş yüz daha gireceğiz. Yani ciddi girişler o zaman yapacağız. Ama hisseler çok kötü karlar açıklıyor. O zaman hisseyi nasıl seçeceğiz? O zaman hisse seçmeyeceğiz arkadaşlar. O zaman endeksi oynayacağız. Artık endeksi oynuyoruz. Niye? Rastgele, yani iyi, daha önceki şeylerinden, finansallarından iyi olan, bir de tekniği iyi olanlara ortak olacağız. Niye? Çünkü borsa yükselirken hepsi yükseliyor arkadaşlar. Düşerken de hepsi düşüyor. Yani baktınız mı hepsi kırmızı şu an. Onun için e, şeye beklemeyeceğiz. İlla bilanço getirsin, illa bilanço getirsin. E, bilançosu iyi gelenlerin zaten piyasa defter değerleri beşlerde arkadaşlar. E, kötü gelenlerin sıfır nokta beşlerde. Arada on kat fark var. Yani bu kötü gelenler dolar T L ederinin altında olduğu için kötü geliyor. Dolar T L'yi yükseltsen iyi, onlar da iyi gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar e, şimdi artık e, öyle kritik noktalara geldik ki böyle aşağıya sert, yukarıya, yukarıya sert gidecek noktalardayız şu an. Şu an artık o kritik noktalardayız. O noktalar e, uygun bir yerinde atlayış yapacağız hisselere. Yani giriş yapacağız. Şu an girmiyoruz. Neden girmiyoruz? Şu an hani dokuz bin dedik ya, oralara gitme ihtimali var ama gitmeme ihtimali de var. Şu an desteklere geldi. Dolar bazında da BIST yüz desteğe geldi. Ama BIST otuz daha gelmedi. Daha tam şeyine göremedik. E, hisseler de desteğe geldi, birçok hisse. Ancak desteğe gelmesine rağmen eksi üç, eksi dört yapıyor. İşte buralar bu hafta tahminimce böyle sert inişler, sert çıkışlar görebiliriz. Yani burada e, mukayyet olalım kendimizi. Yani kendimize şey yapmayalım, yani bittik, paramızı kaybettik demeyelim. Zaten ben burada kendi adıma yüzde bir, yüzde iki. Bakın yüzde iki, üç haftadır yüzde iki kaybettim. Ancak borsada bir günde yüzde iki, yüzde üç de kazanabiliyorsun arkadaşım.
Bir günde yüzde üç de kazanabiliyorsun. Burası borsa. Biz, biz bir ayda yüzde iki, yani bizim burada borsa yüzde beşten yüzde beş aşağıya indiyse, benim hisselerim yüzde iki aşağıdaysa ben burada kazançlı sayıyorum kendimi arkadaşlar. yüzde iki benim için bir şey değil. Ben ne zaman kızarım? yüzde on kaybettikten sonra kızarım. yüzde on üzerine çıkarsam on iki, on üç, on dört portföyümde böyle bir erime görürsem ben kızarım. O zaman artık taktik değiştiririm. Tamam mı? Şimdi olay bu. Şimdi neymiş efendim? Korkmaya gerek yok. Geçen hafta çektiğim videoyu izleyin. Bir sıkıntı yok. Mehmet Şimşek olayı farazi bir olay. Geçin onu. Şu anki durumda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sıkıntı yok yani. Olması gerektiği gibi benim hesapladığım gibi olaylar ceyran ediyor. Ee, eğer bu destekler anormal bir şekilde kırılırsa, yani şu an destekler de anormal bir şekilde davranışlar sergilenirse o zaman aşağılar daha aşağılar gidebilir. Ama artık bunun olma olasılığı o kadar düştü ki o daha aşağıya dokuz binin altına gitme olasılığı çok çok düştü şu an. Çok çok düştü. Çünkü enflasyon çok yüksek ülkede. Yani zaten T L değer kaybediyor. Bir de hisseler düşüyor. Bir de dokuz binin altına inmek artık çok çok düştü. Yani şu an için ben bakıyorum. Doları kırk sekiz olarak hesaplarsak borsamız iki yüzün altında şu an. Borsamız şu an iki yüzün altında. Borsanın dibi yüz elliler. Bakın yüz elliler. yüz elliler bu dip yani. on beş yirmi yıllık dip bunu. Dolayısıyla arkadaşlar biraz daha düştüğü zaman yüz seksenlerden ikinci bir alış. ikinci bir alış. O da işte benim size dediğim dokuz binli rakamlar. Oraya gelirse çok büyük fırsat verir dokuz binli rakamlarda. E, ancak şu anda dönerse de yine bir fırsat. Alım fırsatı. Yani döndükten sonra artık bir daha kendini düzeltir arkadaşlar. Onun için ka- karamsarlığa gerek yok. Yani ben belki çok az kaybettim. Karamsar değilim. Hevesleniyorum daha düşsün diye. Belki siz düşmesin diye şey yapıyorsunuz. Onu bilemiyorum ama burada karamsar olmayacağız. Niye? Biz burada hesabımızı, kitabımızı yaptık. Böyle olacağını tahmin ediyorduk ve tahminlerimiz doğru. Yani biz şunu demiyoruz. Biz alacağız, borsa yükselecek. Böyle bir dünya yok. Bunun matematiğini yaptım. En dipten alamazsın kardeşim. Öyle bir dünya yok. Çünkü en dip, en dip. Yani orada bir kere iniyor, bir kere çıkıyor, bir kere iniyor, bir kere. Bin tane olay var. Bin tane olaydan sen bir tanesini tahmin etmeye çalışıyorsun. Bir bölü bin olasılıkla sen doğruyu bulamazsın. O, bula, bir kişi bulabilir ama bir milyon kişi içinde atıyorum on beş yirmi kişi bulur. Ben dipten aldım der. O olasılıktır. O olabilir ama sen ben yani bu işi bilen kişiler o dipten alamayacağını bilir. O zaman ne oluyor? Biz dibe Dip noktaya yakın olan yerlerin olasılığını hesaplıyoruz. Yani bunun dip olma olasılığı ne? Atıyorum yüzde doksan. Sen ilk girişini orada yapıyorsun. Sonra bir bakıyorsun, aa dipteymiş, daha da aşağı düştü. O zaman daha da aşağı düştüm. Sonra bir hafta sonra buranın dip olma olasılığı ne oluyor diye hesap ediyorsun. O zaman artık bu yüzde doksan beş ihtimal dip oluyorsun. Bir bakıyorsun bir daha aşağı düştü. Artık diyorsun ki ya bu yüzde doksan dokuz ihtimal dip. Anlatamıyor muyum? Orada artık dip oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani beni bir kere kandırırsın. İki kere de kandırırsın. Üçüncü artık yemez. Anlatabiliyor muyum? Artık oralar dip olur arkadaşlar. Hani şu an biz ne dedik? Dip olarak gördüğümüz yer dokuz bin dedik. Onun da çok büyük ihtimal yüzde doksan beş üstü dokuz bin rakamlar dip dedik. Onun altına inme, inerse de çok küçük bir ihtimal inebilir ama ondan sonra artık bir dip, bir dip daha dokuz bin altında bir yerlerde olur. Ondan sonra artık onun dibi kalmaz. Çünkü enflasyon olan bir ülkedeyiz arkadaşlar. Onun için biz matematiğe göre yapıyoruz bu işi. Matematik yoksa, matematiği iyi hesaplayamıyorsanız e, kaybetmeye mahkumsunuz arkadaşlar. Yani altı ay önce biz size ne dedik? Çıkın çıkın dedik. Çok iyi para kazanıyorduk o zaman. Biz niye çıktık? Kazanıyorduk borsadan. Niye çıktık? E çıktığımız yerler tarihi zirvelermiş. İşte sanayi endeksinde. Bugün sanayi endeksinin beli doğrulmuyor. E gelen haberler daha kötü. Hiç karlar yok. Öldü bitti, gitti gitti. Böyle haberler arkadaşlar. O gün biz bunları altı ay önceden gördük mü? Yani teknik olarak gördük. Teknik olarak gördük. altı ay geçti. Sanayiciler nalları dikti. Şu an hisse olarak insanlar satış yaptı. Hisseler sanayi endeksini düşürdü. Ne oldu? Yerle yeksan oldu borsa. Ama bunu önceden görebilen oldu mu? Çok az kişi gördü. Yani herkes göremedi. Biz size keyfimizden söylemedik o altı ay önce. Yani onlar yavaş yavaş gelen olaylar. Mesela Megap olayı. Megap olayında adam altı ay önce, beş ay önce işçiler grev yapıyor. Adam işçiler bas bas bağırıyor maaş ödenmiyor diye. Demek ama borsaya gösterdiği finansallar maaşlarını her şeyini çok güzel ödeyecek şekilde finans göster- finansal gösteriyor adam. Kardeş kusura bakma, burada bir yanıltıcı bir şeyler var. Bir, bir şeyler var burada. Sonra ben iflas ediyorum Konkordo'dayım. Yani olmaz. Olmaz arkadaşlar. Yani biz bunları teknik anlamda önceden gördük. Önceden gördük, hepsini size söyledik. Siz de dediniz ki biz çok kazandık Ocak'tan beri. Daha da kazanacağız kardeş. Sen kazanmaktan vazgeçtiysen çekil kenara dedin. Biz çekildik. Ama bugüne geldiğimizde ağlıyor insanlar. Evet ağlıyorlar. Ne diyorlar? Okullar çocuk masrafı, okullar açılacakmış, masraflar olacakmış, o mu olacakmış, bu bir sürü şey olacakmış, krediler, borçlar, okul şeyleri, tabii özel okullarda okutanlar var.
Evet, ne yazık ki o zaman satacaksın hisseni. Masrafın neyse yapacaksın arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Yani burada iki iki daha dört. Doğru hesap eden kazanır, yanlış hesap eden kaybeder. Bu taraf kumar masada, masası da olabilir, yatırım masası da olabilir. Şimdi bizle beraber hareket edenler kazanacak. Kesin söylüyorum kazanacak. Yani dokuz binden alın siz. Hiç yani dokuz bine gidin alın. Ne alırsanız alın. Yani şu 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 iyi şu kötü değil. Bakın. Ne alırsanız alın. Yani yüzde doksan ne alırsan o kumar hisselerini geçin. Şöyle eli yüzü düzgün hisselerden seçin yani. Orada kırk elli tane hisse var eli yüzü düzgün. Ne alırsan al, seç seç. Onların hepsi yürür gider. Yani borsa çıkarken hepsi çıkıyor, inerken hepsi iniyor. Yani arada istisnalar oluyor. Mesela bugün Baydöner tavandı ama bütün hisseler eksi dört, eksi beş. E ne oldu? Niye aldılar bu hisseyi hiç bilmiyorum. Yani ben tavanı aldım, çıktım, sonra artı ondan artı beşe indi. Bir sonra bir satış geldi. Niye sattılar onu da bilmiyorum ama sonuçta ben orada zararımı kurtarmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Eksi on yiyeceğime artı on alıyorum. Oradan çıkış yapıyorum. Öbür taraftan eksi dört, eksi beşleri görüyorum zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an ben nereye giriyorsam hepsi batıyor. Borsaya girdik, orası da batıyor. Ancak burada serveti eritmemek önemli. Yani o batıyor. Sen de kaybediyorsun ama en az kaybedenlerden olman gerekiyor. Anladık mı olayı? Yani biz, biz size böyle şaka söylemiyoruz. Hani ben borsaya gidip batıyorum ama yani ben burada borsa batınca girdim. Daha da battı. E sen şimdi borsa en zirvelerdeyken ortak oldun. Sen yarı yarıya kaybettin. E biz yüzde bir kaybettik. Yüzde iki yani yüz bin liradan bin lira mı kaybetmişim ben? Ya da iki bin lira mı kaybetmişim? Ama sen yüzde ellisini kaybettin. O zaman oturup düşüneceksin kardeşim. Nerede hata yapıyorum? Yani zaten sürekli borsadaysan bil ki hata yapıyorsun. Herkese iyi günler.